Yukarıdaki tabloda dört adet ürünün doğada yok olma süresiyle alakalı bilgiler verilmiştir. Buna bağlı olarak P, Q, R ve S önermeleri vardır. Bunların doğruluk değerlerine göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi sıfıra denktir? Bunu bulmaya çalışalım. Öncelikle birinci önermemizde cam şişenin doğada çözülmesi bir milyon yıl sürmektedir deniyor. Evet, bu doğru bir seçenektir. Doğada çözülmesi yani yok olması bir milyon yıl sürmektedir. Bunun için önermemizin doğruluk değeri birdir. Plastikler minerallerden elde edilir denmiş. Plastikler petrol ve türevlerinden elde edildiği için önermenin doğruluk değeri sıfırdır. Kağıt atıkların geri dönüştürülmesiyle gereksiz ağaç kesiminin önüne geçilir. Orman korunur şeklinde bir maddemiz var. Bundan dolayı doğruluk değeri birdir. Cam atıkların geri dönüşümü yapılmamaktadır denmiş. Cam atıkların geri dönüşümünün yapıldığı seçenekte görülüyor. O halde bu ifade yanlış bir değerlendirmedir. Doğruluk değeri sıfırdır. Seçeneklerde B seçeneğinde Q yerine sıfır, S yerine sıfır, R'nin değil yerine sıfır ve P yerine bir yazdığımız zaman bu ifadenin değerinin sıfır olduğunu elde edeceğiz. Diğer seçeneklerde A, D, E ve C seçeneğinde bu değerleri yazdığımız zaman doğruluk değerleri bir olacaktır. Bundan dolayı doğru cevap B seçeneğidir.